Alo.
Alo, iyi günler, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Dinliyoruz sizi.
Teşekkürler. Ben ilginç bir vakayım. Hocamızı çok seviyorum hocamıza.
Estağfurullah.
<laughs> Müthiş bir vakayım mı dedi?
Çok ilginç bir şey soracağım.
İlginç bir vakayı dedi hanımefendi.
Ha ilginç bir vakayım. Hayırdır?
Evet.
Enerjiniz çok güzel. Buyurun.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi biz e, aşkla evlendik. Bir yıllık evliyim. E, bir, bir tane bebeğim oldu.
Aa ne güzel.
Daha yeni iki aylık anneyim.
Ne güzel Allah bağışlasın. Evet efendim.
Şimdi e, eşim biraz tuhaf seviyor. Severken böyle işten geliyor şimdi. Ay hayatım seni çok özledim deyip iki kulağıma yapışıp çekiyor kulağımı.
Ya.
Yani çok tuhaf yani böyle.
Nasıl yani?
E, Böyle geliyor.
Ee, nasıl
Gel böyle. Gel.
Sen yapacaksın galiba bana bunu.
E, anlamadı gözüm.
Yap bakayım. Ben geldim evet.
İşten geliyor. Böyle yapıyormuş.
Ben,
Ay hayatım ben seni çok seviyorum.
ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Ben ka-
E sonra dur dinleyelim. Sonra
Evet. Al.
ya mesela şimdi oturuyoruz. Kalkıyor böyle hayatım diyor sen nasıl bir şeysin ne kadar güzel bir şeysin diyor. Hani şimdi çocukların poposuna böyle şaplak atarız ya. Böyle yapıyor bana. <laughs> Yani bö- böyle canım acıyor. Canım acıdı oluyor, kulaklarım acıyor. Küsüyorum, küsmeme izin vermiyor işte özür dilerim diyor geliyor.
şey o zaman. Dur.
Ama devam ediyor yani bu çok sürekli oluyor. Yani canım acıyor, canım acıdığını her türlü anlatıyorum, anlamıyor.
O zaman sizin e, kocanız sert ve haşin bir erkek.
Yok hayır, e, gayet uysal bir insan normalde.
Ha. E, sevgisini öyle gösteriyor.
Evet sevgisini böyle gösteriyor yani.
E tamam söyleyin adamcağıza deyin ki ya hayatım benim kulaklarımı acıtıyorsun işte nerenize vuruyorsa oramı acıtıyorsunuz falan. Söyleyin böyle. Anlamıyor mu?
Ya ya çok çekmiyor.
Haşin seviyor.
Böyle tırnaklarını şey yapıyor. O da bir süre sonra e, yara oldu hatta. Hani ağladım yani dedim benim kulaklarım acıyor. Özür diliyor. Bir gün yapmıyor ama tekrardan yapıyor yani.
Bir de kulaklara mı saldırıyor yani kulaklara mı? Hep aynı yere mi?
Evet kulak çok seviyor kulağın üst kısmını. <laughs> Ya çok tuhaf bir e, yani ilişki.
Evet. Evet.
E, ilişki uzmanı deniliyor.
Hakikaten tuhaf. Peki siz bir
Hani aldatılanlar anlatılıyor. Bir arayayım kendi durumumu sorayım dedim hocama.
siz bir nişanlılık dönemi yaşadınız mı?
Efendim?
Bir nişanlılık dönemi yaşadınız mı siz evlenmeden önce?
Evet iki, iki yıl nişanlı kaldık.
E tamam o anda da fark etmediniz mi bu kulak mevzunu falan?
Yok hayır.
Adam evliliğe sak evliliğe saklamış adam.
O zaman yapmıyor muydu?
Ya biraz hani e, biz e, birbirimize aşık olarak evlendik ama arada bir seviye vardı yani seviyeli bir ilişkimiz vardı.
Hı, mesafeli. Hı.
Evlenince o seviye kalktı.
Kalkmış. Sınırlar kalkmış. Evet.
Evlenince iş böyle e, El şakalarına döndü yani. Ku- Kulak e, çekmeye döndü. Artık böyle şaplak atmaya döndü.
Ha, Peki eşiniz bunu sadece size mi yapıyor yoksa genelde herkese karşı tavrı böyle mi? Ya bazı insanlar vardır böyle sert sever, uy bu, bu, mıncıklayarak sever.
Evet. Evet, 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 evet.
Bir tek size karşı mı yoksa herkese karşı mı böyle?
Evet, evet.
Yok.
Herkesi kulaklarından tutup mu merhaba diyor?
Yok hayır. Sadece iki tane kardeşi var. Onlara da öyle yapıyor ama e, üç tane kardeşi var.
Yapıyor. Hı, tarzı bu.
Kulak.
E, Evet yani biraz e, e, sevme şekli biraz farklı böyle yanaklarımı çekiyor. Yani ben ne yapayım bu adama nasıl yola getireyim? Nasıl bir tavır alayım? Ne söyleyeyim? Hiçbir fikrim yok yani.
Ya Allah ömrünüze ömür katsın değil mi sizin valla.
Şimdi amin. Ama Evet.
O kadar tatlı anladı ki ne yapayım şimdi?
Evet.
Ay kadın yılmış. Yarı olmuş kulakları.
Evet, evet.
Tırnaklarını kesiyorum yine uzuyor diyor batıyor kulaklarıma.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Ya şimdi küsüyorum. Adam öyle romantik bir şekilde geliyor yani özür dilerim hayatım falan her şeyi söylüyor.
Ha.
Aslında yine aynı yani. Ne yapabileceğimi hiç bilmiyorum. Fikir istiyorum.
Yani siz küstükten sonra romantik bir şekilde yaklaşıp barıştıktan sonra yine aynı şekilde kulaklarınıza mı sarılıyor?
Ya ya bir şey diyeyim Nur Hanım. Özür dilerken bile aynı şeyi <laughs> yapıyor.
Ya ah canım.
Özür dilerken bile.
Tabii.
Ya bilmiyorum artık.
Hı hı.
Kulaklarınıza yapışıyor özür dilerken bile. Ay zor ya.
Evet yani böyle e, kulaklar oynamayı çok
Düşünsene durmadan böyle
Ben
seviyor.
buranda.
ben ne yanlış yaptım hocam? Ben ne yanlış yaptım?
hayır ama hayır çok sıkıcı.
Ben şimdi dayak yiyeceğim burada.
Düşünsene sen benim kulak, kulaklarımı tutsana bak. Düş.
Öyle, hayatta öyle bir şeye girmem. Hayatta yapmam.
Düş Böyle
Geçtiğimiz haftalarda benim bir verdiğim bir resim vardı burada gösterdiğiniz. Burada verdiğiniz bir resim benim küçüklüğümle ilgili.
ne o? Evet.
O acaba mümkünse onu bir gösterebilirim. Çünkü bu olayla alakalı küçük bir şey anlatabilirim. Bu çekme, şey yapma konusuyla alakalı.
Seni öyle mi seviyorlardı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak hanımefendinin duygularını çok iyi anlayabiliyorum. Benim kabusumdu bu. O benim futbol topuyla hani Cevat Prekazi bir pozum var böyle 4 yaşındayken. Eğer o varsa şöyle bir şey söyleyeceğim.
Getirecekler arkadaşlar.
Hanımefendiye söyleyebileceğim bir şey var.
Ya yazık.
Hanımefendi kulağınızla ilgili olarak bu kadar hareketten... Heh bak bu resim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Önce hanımefendiye söyleyeyim. Deyin ki
Ama bak bu da böyle sevilmez mi ya? Böyle yanaklar ponçik ponçik.
Bak ben burada o yaşlarda ben kaçıyordum çok hızlı koşardım. Çünkü teyzeler vardı rahmetli anneannemin arkadaşları falan. Ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Benim yanaklarımı ısırıyorlardı. Sonra 80 yaşında 70 yaşında teyze ısırıyor. Sana yemin ediyorum buradan bir tükürük akar böyle. Bak böyle. Yemin ediyorum. Kadınlar beni öpmesin diye ben nasıl kaçıyordum biliyor musun? Çalılıklara doğru kaçıyordum böyle. Çünkü beni buldukları zaman yanaklarım da büyüktü bayağı. Ondan sonra göbeğimden böyle cimcirenler, işte böyle acayip şeyler yapanlar, yanağımı çekenler falan filan. Neler yaşadım neler ah o çocukluğumda.
Hadi şimdi senin kaçacak yerin varmış.
Bak <laughs> nereye kaçsın?
Kadıncağızın kaçacak yeri yok. Ne yapsın?
Ben şöyle bir pratik bir yön söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki pratik bir şey söyleyeceğim.
Pratik.
Bir gün ona deyin ki eşinize hayatım ben bugün doktora gittim.
Ve doktor gerçekten kaç gündür kulağım çok ağrıyor. Sen o kadar çok çekiyorsun ki resmen doktora gitmek zorunda kaldım. Çünkü kulak ağrısı bu arada hiçbir şeye benzemez. Yani sen çekiştirirken kulak zarımı mı zedeledin ne yaptın? Doktor dedi ki sakın eşinize de söyleyin böyle şakalar yapmasın. Bir süre bundan uzak durmanı istiyorum değil ve en azından bir ay bir buçuk ay artık herhalde o da hani bir rahatsızlığı yoksa sizin kulağınızda sıkıntı olduğunu bile bile gelip de işkence etmez.
Aynısını o da ona yapsa.
Ben aklıma o da geldi ama ben bu yöntemi tavsiye ediyorum. Bunun bir rahatsızlığa döndüğünü.
Siz ona yaptınız mı hiç aynısını? Onun size davrandığın gibi siz de ona davrandınız mı?
Ya siz doktor doktor yolunu deneyin doktor doktor.
Ya o kulaktan değil de başka türlü şekilde davrandım hoşlanmıyorum ben hayatım yapma diyor ben kıyamıyorum.
Nasıl yani?
O bana kıyıyor ama.
Ha, aa ya canım benim.
Ben kıyamıyorum diyor.
Tamam o zaman uzmanımızın dediğini unutmayın olur mu?
Tamam.
Rahatsızlığım var deyin.
Peki çok teşekkür ederiz.
Tamam. Tamam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öpüyoruz sizi.
Kolay gelsin.
Sağ olun görüşürüz. Ay zor bir durum ya.
Görüşürüz.
Zor zor zor.
Her gün kulaklarına yapışıp seni silkeleyen bir adam var. Ne?
Evet.
Seviyor.
Tabii tabii döver gibi seviyor böyle falan.
Çok zor. Çok zor. Alo.
Evet efendim.
Alo.
Hoş geldiniz.
Ee, merhabalar. Duyuyor musunuz beni?
Evet canlı yayındasınız. Buyurun. Biraz daha yüksek sesle konuşmanızı rica edelim.
Yüksek ses.
Tamam. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sağ olun. Buyurun.
Ee, şimdi ben böyle bir şey anlatmak istiyorum.
Heh.
Yani dört senelik falan evliyim.
Çok az duyuyorum ama.
E, siz biri biri yanınızda var da sessiz mi konuşuyorsunuz yoksa e, konuşma ortamınız müsaitse ha, çok geçmiş olsun ama biraz stüdyo sesini açalım biraz da siz sesinizi yükseltin ne olur buyurun.
Ama biraz hastayım da ondan. Yok yok hastayım.
Hı.
Ha, şimdi e, dört senelik falan evliyim.
Hı.
Ama kocamla hiçbir sorunum yok.
Ne güzel maşallah.
Süper.
Hı.
Ama başıma şöyle bir şey geldi.
Hı.
Ee, ilk hamilelik döneminde bir kere aldatma geçirdim. Bir de lohusalık döneminde bir kere aldatma geçirdim.
Aldatma geçirdim. Aldatılmış mı?
Hmm.
Ama ben bunu hissediyordum.
Tamam.
Kendisine itiraf etmesini bekliyordum. Tabii ki etti.
Tamam.
Ama şimdi benden af diliyor. Ben şimdi nasıl bir şey yapmalıyım? Ee, affetmeli miyim ya da etmemeliyim?
Size neden ve hangi ortamda bunu itiraf etti? İtiraf etmesinin nedeni neydi?
Ee, çünkü ben sürekli böyle bir şeye baskı kuruyormuş gibi ya da bana affetmesi gerektiği gibi şekilde ona hep söylüyordum. Yani hissettiğim için.
Ne diyordunuz ama nasıl bunu belli ediyordunuz kendisine?
Ee, nasıl şimdi? Şu an tam hatırlamıyor ama bir şekilde bana ben ondan itiraf şeklini aldım.
Hayır, hayır onu, anla, onu anlamıyorum. Şimdi kocanızın sizi aldattığını hissettiniz ya da elinizde delil var mı gördünüz mü?
Evet. Ee, delil yok da.
Tamam.